Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İkinci Dünya Savaşı başladığı zaman Bediüzzaman hiç savaştan sormuyor. Bu talebelerinin dikkatini çekiyor ve kendisine küre-i arzı hercümerce getiren Harbi Umumi başlayalı elli gün oldu. Hiç sormuyorsun. Acaba bundan daha büyük bir hadise mi var? Bunun üzerine Bediüzzaman evvela ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur dedikten sonra birbiri içine geçmiş daireler var. İnsanın bir kalp dairesi var, kalbi çeviren bir ceset dairesi var, cesedin bulunduğu evi var, evin bulunduğu mahallesi var, mahallenin bulunduğu şehri var, ülkesi var, dünya var ve her insanın her bir dairede bir çeşit vazifesi bulunabilir. Ama en önemli, en ehemmiyetli, en daimi vazifesi en küçük daire olan kalp dairesindedir. Fakat dış daire, dünya dairesi çok cazip olduğu için insan o en küçük dairedeki en önemli vazifeyi unutur, dış dünyaya dalar, onun içerisinde kaybolur. Evet, mesela kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, bunlar bedenen yapmış olduğumuz işlerdir. Bedenin fiilleridir. İman, itikat, ahlak, ihlas, samimiyet, moral, motivasyon, bunlar hep kalp dairesinin fiilleridir. Kalbin işleridir. Bizim en önemli vazifemiz kalp dairesindedir. Odak noktasını kaybetme. Bu en küçük dairedeki en ehemmiyetli, en önemli vazife imanı billahtır. Allah'a iman etmektir, ona itimat etmektir, ona teslim olmaktır. Bundan sonra Bediüzzaman der ki, evet bu dünya harbinden, hatta yeryüzünü ele geçirip yönetmekten daha büyük bir hadise Müslümanların başına açılmış. O da ebedi bir hayatı, sonsuz bir hayatı, cenneti kazanmak veya kaybetmek. Odak noktasını kaybetme. Biz ebedi hayatı kazanmanın mücadelesi içerisindeyiz ve ebedi hayatını kaybeden bir adam bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? Şimdi on tane yalancı insan düşün. Her dediği yalan olan on tane yalancı insan. Biz burada konuşurken birisi geldi, dedi ki abi ne konuşuyorsunuz? Eviniz yanıyor. Deriz ki yalan söylüyor, boş ver. İkinci yalancı geldi. Daha heyecanla, ya evin yanıyor, ne oturuyorsun? Boş ver deriz. Bunun her dediği yalan. Üçüncü yalancı geliyor. Ya nasıl adamlarsınız? Eviniz yanıyor. Çıksanıza. Deriz ki ya bunlar yalancı ama Bakmakta fayda var, ne kaybederiz? Şimdi üç tane her dediği yalan olan yalancı bir meselede ittifak ettiği zaman acaba diyoruz da gidip bakalım diyoruz da yalan rüyalarına bile girmemiş. Başta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onca peygamber, milyonlarca evliya, asfiya ve farklı dinlere mensup olan müdakkik insanlar diyorlar ki her kışın bir baharı, her gecenin bir sabahı olduğu gibi bu dünyanın arkasında ebedi bir hayat var. Odak noktanı kaybetme. Bu beyefendinin ismi Jean McGuire. Tam otuz beş sene ismi yoktu, numarası vardı. Yani o bir mahkumdu. bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde çok sevdiği kuzeniyle beraber bir bara gitti. Kuzeninin ne yapacağını bilmiyordu. Kuzeni o gün barmeni soydu ve barın sahibi olan kadını öldürdü. Korkup kaçtılar. Sonra McGuire teslim oldu. Ona verdikleri avukat dedi ki suçu kabul et. İkinci dereceden öldürmekten sana en fazla on sene verirler. O da suçlu olduğunu kabul etti ama hakim kendisine müebbet verdi. McGuire bana dedi ki tam on sene boyunca ahlaken bir karanlığın içerisinde yaşadım. Her türlü şiddetin, pornografinin ve uyuşturucu ticaretin içerisinde oldum hapishanede. Sonunda hapishanenin kilisesinde bir programa katıldım ve hayatımı değiştirdim. McGuire bundan sonra binlerce mahkuma adeta ruhani bir rehberlik yapıyor. Karşılaştığım bütün olumsuzluklarda da hep şunu söyledim. Thanks God, you have a better plan for me. Teşekkürler Tanrım, benim için daha iyi bir planın var. Ne kadar olumsuzlukla karşılaştıysam hep bunu söyledim. Sonunda yeni bir kanun çıktı. on yedi yaş ve altında suç işleyip müebbet alanlara bir şans daha verdiler. Yeniden yargılandı, işlemediği bir suçtan dolayı içeride olduğu anlaşıldı ve tam otuz dört sene, dokuz ay, on beş gün sonra McGuire yeniden özgürlüğüne kavuştu. Şu an Dallas, Texas'ta on bir şubesi ve bin dört yüz çalışanı olan bir restoran zincirinin çeplinliğini yapıyor. Odak noktanı kaybetme. Allah'la alakalı kalbine kötü düşünceler koyma. Allah rahimdir, zulmetmez. Hakimdir, abes iş yapmaz. Dehşet aldın her zamanda McGuire'in dediği gibi Rabbim benim için daha iyi bir planın var. Sana itimat ediyorum, sana sığınıyorum de odak noktanı kaybetme.